Dostoyevski, kumar alışkanlığından dolayı aşırı derecede borçlanmıştı. Tam da bu zor günlerinde, karşısına Stellovski adında bir yayıncı çıktı. Stellovski, Dostoyevski'ye bir teklifte bulundu. “Bak, senin bütün borçlarını kapatacağım. Üstelik sana iki yıl yetecek kadar da para vereceğim. Ancak bir şartım var, bir sözleşme imzalaman gerekiyor.” Dostoyevski, yayıncının teklifini dikkatle dinledi. Stellovski devam etti: “Senden bir kısa roman yazmanı istiyorum. Bu kısa romanı, bu sözleşmeyi imzaladıktan tam yirmi dört ay sonra teslim etmeyi kabul edeceksin. Belirtilen sürede bitirip teslim edersen hiçbir sorun çıkmayacak. Ancak eseri bir gün bile geç teslim edersen, bundan önce yayımladığın ve bundan sonra yayımlayacağın bütün eserlerin hakları bana ait olacak.” Dostoyevski, bu ağır şartlara rağmen, içinde bulunduğu borç batağından kurtulmanın başka bir yolunu göremediği için sözleşmeyi imzalamak zorunda kaldı. Zaman hızla geçti. Aradan tam yirmi üç ay geçmişti. Fakat Dostoyevski henüz tek bir cümle bile yazmamıştı. Bu çaresiz durumu fark eden Fransız yazar Stendhal, Dostoyevski'ye bir öneride bulundu. “Ben Parma Manastırı isimli romanımı dikte ettirerek yazdırdım. Sen neden denemiyorsun?" dedi. Dostoyevski, bu fikir üzerinde düşündü ve başka çaresi olmadığını anladı. O zamanlar Rusya'da bir dikte okulu vardı. Bu okulun en yetenekli öğrencisi ise İsveç asıllı, genç bir kız olan Grigoryevna Snitkin'di. Genç kız, bu görevi üstlenmekten gurur duyacağını belirtti ve Dostoyevski ile eseri yazmaya başladılar. Son teslim günü geldiğinde, Dostoyevski eseri tamamladı ve vakit kaybetmeden Stellovski'nin yanına gitmeye karar verdi. Ancak Stellovski, Dostoyevski'nin eserini vaktinde teslim edememesi için ofisini kapatıp gitmişti. O dönemde Rusya'da noter yoktu, bu görevi polis karakolundaki memurlar üstleniyordu. Dostoyevski, eseri karakoldaki polislere onaylattı. Daha sonra bu olay nedeniyle Stellovski ile mahkemelik oldular, ancak davayı Dostoyevski kazandı. Her Rus gibi, Dostoyevski de zaferini kutlamak için bol vodkalı bir davet verdi. Tüm dostlarını davet ettiği bu kutlamaya, romanı dikte ettirdiği genç kız Grigoryevna Snitkin'i de çağırdı. Gecenin ilerleyen saatlerinde, Dostoyevski genç kıza yaklaştı ve ona, "Senden bir konuda fikir almak istiyorum," dedi. Genç kızın yüzünde gurur dolu bir ifade belirdi. "Memnuniyetle, size nasıl bir fikir verebilirim, merak ettim," diye yanıtladı. Dostoyevski, düşünceli bir şekilde konuşmaya başladı. "Bir roman yazmaya çalışıyorum. Romanın baş kahramanı korkunç biri. Sara nöbetleri geçiren, kumar bağımlısı, düşman kazanmaktan çekinmeyen bir adam. Bu adam, kendisinden genç bir kıza aşık oluyor. Sence, bu adam bir evlenme teklifi kaleme alsa, bu gerçekçi olur mu?" Genç kız, hiç beklemediği bu soruya şaşırdı ama aynı zamanda kalbinde bir kıpırtı hissetti. Gözlerini Dostoyevski'ye dikerek, yumuşak bir sesle, "Evlenme teklifinizi kabul ediyorum, Bay Mihailoviç," dedi. O kız, Dostoyevski'nin ikinci eşi Anna Grigoryevna Snitkin olacaktı. Birlikte yazdıkları eser ise ünlü roman Kumarbaz'dı.
Yıllar sonra, Anna Grigoryevna Snitkin, Dostoyevski'yi ve hayatlarını anlattığı bir kitapta şöyle diyecekti: “Öyle göz alıcı bir güzelliğim de yoktu, ne özel bir yeteneğim ne de sıradışı bir zekam vardı. Düz bir eğitim almıştım. Buna karşın, zeki, üstün yeteneklere sahip bir erkekten büyük saygı görüyor, neredeyse tapılıyordum.” Dostoyevski, ölüm döşeğindeyken Anna'ya şöyle demişti: “Anna, en üzüntülü ve sevinçli anılarımı seninle paylaştım. Tek başıma aşamayacağım zorlukları seninle aştım. Ve şunu unutma ki seni büyük bir tutkuyla sevdim. Bir kere bile aldatmadım. Düşüncede bile.”